2019 yılıydı. Bir gün bir arkadaşım beni iridoloji doktoruna götürdü. İridoloji göz bilimi aslında. Sizin yani göz damarlarınıza bakarak hastalıklarınızı tespit ediyor. 20'ye yakın hastalık saydı. Bu hastalıklara gelecekte olabilir, bilginiz olsun dedi. Ondan sonra bana saydığı hastalıkları tek tek araştırmaya başladım. Bunlardan birisi Alzheimer'dı. Gerçekten Alzheimer'ın da daha çok yaşanan travmalar sonucu bilinçaltına böyle unut komutu vermesiyle ilgili olduğunu da görünce tamam dedim. Yani hani kendim için bir şeyler yapmalıyım, harekete geçmeliyim deyip başladım araştırmaya. Nasıl iyileşebilirim? Sürekli hastayım ve bu hastalıkları kendim oluşturduğumun farkında değilim. Sadece bekleme modunda gibiydim ve gerçekten hani o bekleme modundan çıkmam için beni ayağa kaldıran, araştırmama vesile olan bir şey oldu. İnsanın hayatta kalmak için, hayata devam etmek için farkında olmadan hastalıkları yaratabiliyor. Hastalık yaratarak etrafından ilgi görebiliyor. Alamadığı sevgiyi alabiliyor. O yüzden hastalıklarınızı kendi yarattığınızın farkında olun. Hastalanmaktan elde ettiğin kazancın ne? Sen hasta olduktan sonra etrafındaki insanların davranışları sana karşı nasıl? Sana karşı ilgi mi gösteriyor, sevgi mi gösteriyor? Bundan besleniyor musun? Bunu fark ettiğinde, tamamen bu hastalıkları kazanımlar bittiğinde, hastalıklardan elde ettiğin kazançlar bittiğinde özgürleşebilirsin.